Dilimiz döndükçe, karşı tarafın gönlü ne kadar açıksa o kadar insanlara gidelim, birilerine bir şeyler anlatalım. Çünkü şu zamanda Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem zahiren hayatta olsaydı emin olun sizleri ziyarete gelirdi. Sizlere bir selam verirdi. Allah'tan birkaç kelam ederdi. Biz de o kabilden geldik. Allah razı olsun, siz de bizlere teveccüh ettiniz. Yani Rabbimizin kelamını konuşacağımızdan sebep değer verdiniz. Allah-u Teala Hazretleri de sizin dünya hayatınızda yapacağınız bütün dualarınıza ve, ve ibadetlerinize icabet buyursun. Bizim de sizlere duamız bu şekildedir.
Amin.
Ama takdir edersiniz ki şu anda her saniye, her dakika, her gün bir yere doğru gidiyoruz. Bu da sizin de takdir ettiğiniz gibi ölüm denen bir hakikat olacak. Hepimizi bir gün yakalayacak. Kabiliyetlerimiz çeşit çeşit de olsa hepimizin müşterek bir noktası vardır. O da ölüm denen bir gerçektir. Haddi zatında bir hocamız şöyle bir cümle kurmuştu. Hepimiz yeryüzünde gezen elleri kelepçeli ölüm mahkumlarıyız. Herkesin vakti vakti saati gelince ahirete yolculuğu olacak. İnşallah Rabbim güzelce bir hayat geçirebilmeyi, bu hayata niye geldiysek onu güzel tahlil edebilmeyi, onun mucibince de ahirete bir yatırım yapabilmeyi, orada da cennetiyle, cemalullah'ıyla müşerref olabilmeyi hepimize nasip eylesin arkadaşlar.
Amin.
Ama siz de takdir edersiniz ki bu benim duam sizin amininizle olmuyor sadece. Ne yapmak lazım? Hayata da bunları yansıtmak lazım. Namazlarla, helal harama dikkat ederek, güzel bir ahlak sahibi olarak, Rabbimizin emrini tutarak, yasaklarından kaçarak bir iş yapacağımız zaman da iki tane ölçü verebilirim size acizane bir kardeşiniz olarak, bir arkadaşınız olarak. Şimdi hocalarımız ve tefsir kitaplarında biz şöyle gördük. Bir iş yapacağımız zaman da şöyle düşünmek lazım. Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şu anda hayatta olsaydı bu işi yapar mıydı? Yapardı.
Yapalım.
O zaman yap. Ama bu işten uzak dururdu. O zaman sen de uzak dur. Çünkü Allah sana onu rol model olarak numune-i imtisal vermiş. İkinci misal, sen bir iş yapacağın zaman da onu senin sağ tarafındaki melekler yazacaksa hiç arkana bakma, koştur koşturabildiğin kadar. Ama hocam ben bu işi yaptığım zaman da sol tarafındaki günah meleği bunu yazar diyorsan o zaman da, da o, o işten de uzak durmak lazım. Çünkü arkadaşlar yani hepimiz ahirete gideceğiz. Hepimiz Rabbimize iyisiyle kötüsüyle bir hesap vereceğiz. Hepimizin kusurları var. Ne diyorlar? Dostsuz, yani kusursuz dost arayan dostsuz kalır. Allah hepimizin kusurlarını affeylesin.
Amin.
Sizin hürmetinize bizi affetsin Mevla Teala Hazretleri.
Amin.
Çünkü gerçekten biz hocalık vazifesini ifa edebilseydik, bugün Allah dostlarını görüyorsunuz. Dünyaya tek kişi olarak geliyorlar ama milyonlarca insan onlara ahirete uğruyor. İşte biz de gerçekten bu davayı dava edinebilsek, bu derdiyle dertlenebilseydik, vallahi memleketin şu anda çehresi çok değişirdi. O yüzden de diyoruz ki gelin hep birlikte Rabbimizi memnun etmeye çalışalım. Onu memnun edersek o da bizi memnun edecek. Çünkü hepimiz kadınıyla, erkeğiyle, zenginiyle, fakiriyle hepimiz ahirete gideceğiz arkadaşlar. Rabbim güzel gidebilmeyi nasip eylesin.
Amin.
Rızasından, kulluğundan da hiçbirimizi ayırmasın. Bizler sizlere dua ediyoruz. Sizlerden de dua istiyoruz inşallah.
İnşallah.